Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerde yıkılan binaların enkazlarından çıkan molozların taşındığı Karacasu bölgesinde bir nokta dört milyon ton hafriyatla yaklaşık kırk metre yüksekliğinde tepe oluştu. Kent genelinde enkaz kaldırma çalışmaları D S İ yirminci Bölge Müdürlüğü koordinasyonunda sürüyor. Ağır hasarlı binalar ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapılan ihalenin ardından özel firmalar tarafından yıkılarak enkazları taşınıyor. Arama ve kurtarma çalışmalarının tamamlanmasının ardından Türkiye'nin birçok kentinden gelen D S İ'ye ait kamyon ve iş makineleri tamamen yıkılan binaların enkazlarını kaldırarak Dulkadiroğlu ilçesinde bulunan Karacasu bölgesine taşınıyor. D S İ yirminci Bölge Müdürü Kazım Doğru, şu ana kadar bir nokta dört milyon ton civarı bir enkazı bu alana taşıdık dedi.
Tabii depremin on beşinci gününden sonra e, arama kurtarma faaliyetleri sonlandı ve enkaz kaldırma faaliyetlerine yoğun bir şekilde başlandı. Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü olarak bu işin koordinasyonunu e, Kahramanmaraş ilinde biz yürütüyoruz. İçinde bulunduğumuz bölge Karacasu bölgesi. E, Kahramanmaraş il merkezindeki tüm enkazlar bu noktaya taşınıyor. E, şu anda seksen ekskavatör, üç yüz kamyon, arka planda çalışan e, toplam beş yüz iş makinesiyle e, bu görevi ifa ediyoruz. Şu ana kadar e, bir nokta dört milyon ton civarı bir enkazı bu alana taşıdık.